Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle şehirde kalma, kalma serimizin yeni bir bölümüyle devam ediyoruz. Bugün de arkadaşlar ev yapacağız. Sonunda. Sonunda diğerleri şimdiden duyabilirim burada. Sonunda artık. Allah'a şükür artık yaptı. Falandan filandan. Her zamanki eşyalarımı aldım ben. Keko ne yapıyorsun? Keko sen yanlış yerdesin. Oldu mu? Oldu. Yanlış yer. Daha pencere yapmak var. Tamam kanka. Hadi. İyi. İyi gidiyoruz. Yerler halı. Hop. Hop. Bir de arkadaşlar bu evin garajını da yapacağız. Tabii bu bölüme yetersiz. Yoksa diğer bölüm yapacağız garajı. Alıp bir otopark yapacağım. Büyük bir alan. Yeterli bir alan. Tabii uydurdum. Hemen başlayalım evimize. Ben şimdi azıcık yaptım bile. İki buraya koysak, iki de buraya tam. Ev, sonuçta ev. Sen de olmadan bir dakika geçemiyor ki. Asla insanlar beni duyamayacak. Hop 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 hop. Ne oldu? Koy. Diye. Satma uç derler.
Hemen alalım. Cam. Bir de ışık. Hop. Hop. Yanlış. Buraya bir tane. Hop hop hop. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Buraya bir tane. Tamam, şimdi alıyorum. Alayım. Yün. Donmazsan çok sevineceğim. Ya bak ya. Ben ne yapacaktım yünü? Öf. İnsan arkadaşım. Lan. Lan inmiyor ki. Hı. Rengimiz mavi ve mor. Yani magenta. Magenta ve gece mavisi. Hadi. Güzel. Bu arada hala videodayım ama konuşmuyorum. Sen de donma arkadaşım, donma ya. İlla bana sinirlendireceksin, küfür ettireceğim, ondan sonra video işini bıraktıracağım. Hop hop. İyi.
Güzel. Kır. Hop. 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 Ve koy koy. Koy koy. Koy koy. Tamam. Evimiz şimdilik böyle oldu. Şimdi iç bölümünü yapalım. Ya da önce cam yapayım. Öncelik cam değil mi arkadaşlar? Neden dedim ki? Yok bir otel mi yapsam? Yok lan, artık ev yapıyorum. Evsiz kaldılar. Hop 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 hop. Da bak donma ya. Donuyorum, beni gıcık ediyorsun. Beni bırak. Tamam. Şimdi yatak. Süsleme eşyalarımızı hemen alalım. bir, iki, üç, dört, beş. Oldu. Tam küfürlük, yemin ediyorum tam küfürlük bir gün ya. Tam küfürlük. Ama küfür yok. Hop hop. bir, iki, üç. Buraya. bir, iki, üç. Buraya. Yok. Buraya bir tane böyle yapar gider. Buna böyle bir kitaplık bir şey. Şuraya da chest katayım bari. Hop hop. İyi. E şimdilik iyi görünüyor ama eksik bir şey var. Evet. Masası yok. Masaya boş bir yer yok. Kırdık her şeyi, kırdık. Neyse burası görünmez. Halı getireyim. Küfür, küfür.
Tam küfürlük olduğunu söylemiş miydim ben? Magenta. Magenta. Evet, şimdi bir merdiven. Merdiven. Lan. Ama da on dakika oldu, bitecek. Hadi bak. Bak beni küfür ettirme. Al şunu. Bir de kapı yapalım ve tam olsun. Hayır, oraya değil. Buraya. Buraya kapı. Kapı yapalım ve bu güzel evi bitirelim. Evet, bu. Evet arkadaşlar, bunun da böyle oldu. Gördüğünüz gibi şu güzelcik mis gibi ev yaptık. Mis gibi. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.